Merhabalar, bugün sizinle ortalama bir tarih kütüphanesine göz atmak istiyorum. Yaklaşık sekiz yüz kitaptan oluşan mütevazi bir kitaplık sayılabilir burası. sekiz yüzü burada değil, kameranın olduğu yerde de var, bu tarafta da var, her yerde var. Onun dışında içeriğine değinecek olursam, e, iyi ortalama üzeri bir İslamiyet öncesi Türk tarihi kitap serim var. Onun dışında iyi ortalama bir Osmanlı tarihi e, kitap serim var. Dünya tarihinin ilk dönemlerine dair sadece basic birkaç temel kitabım var. Çok fazla ayrıntısına inmeyeceğim. Onun dışında Avrupa tarihi ile ilgili birkaç yine okuyup onu özümseyebileceğim ama fazla ayrıntısına giremeyeceğim yoğunlukta bir kitap serim var. Onun dışında iyi bir Selçuklu kütüphanem vardır. Ya, bir akademisyen için zayıf kalabilir ama ortalama bir tarih okuyucusu ve tarih öğrencisi için yüksek seviye sayılabilecek bir Selçuklu kütüphanem var. Onun dışında Osmanlı'nın son dönemleri on dokuzuncu ve yirminci yüzyılla ilgili gerçekten güzel çalışmalar var elimde. O konuyla ilgili okuyabileceğiniz temel kaynaklar sayılabilecek kitaplar var. Cumhuriyet tarihiyle ilgili yine basic, standart okuyabileceğiniz kitaplar var. Yani Atatürk bin dokuz yüz otuz altının Salı günü böyle böyle yapmıştı sorusuna hadi ver bakayım cevap dediğiniz zaman veremezsiniz ona cevap ama Cumhuriyet tarihini kabaca anlayabileceğiniz bir kit-, e, kitaplık var. Onun dışında mesela ortalama bir tarih öğrencisi ne okuyabilir? Mesela dünya tarihinin ilk dönemleriyle ilgili en büyük uygarlıklar. Bunlar neydi? Eski Yunan'dı, Helen kültürüydü, Romalılardı ve Mısırlardı. Ortalama bir tarih okurunun bunu kabaca bilmesi lazım. Bunu kabaca bilmek için de mesela elimde tuttuğum Oğuz Tekin'in Eski Yunan ve Roma tarihine giriş kitabı idealdir. Okuduğunuz zaman o dönemi kronolojik olarak anlayabileceğiniz, dönemin şartlarını, koşullarını, kafanızda onun bir şemasını kurabileceğiniz bir kitaptır. Çok fazla ayrıntısına inmeye gerek yok. Dersiniz ki çok fazla ayrıntısına inmek istiyorum. Burada biraz daha ayrıntılısı var. Yazarımız Charles Freeman'ın Mısır, Yunan ve Roma kitabını daha detaylı okumak isterseniz, konuya ilgi duyuyorsanız okuyabilirsiniz. Ben ilgi duymama rağmen okumuştum. Onun dışında ortalama ve Türk tarihine giriş yapmak istiyorsunuz. Bu konuyla ilgili çok video çektim. Bundan önce e, tarih, bir tarihçinin okuması gereken on altı kitap demiştim. Şu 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 kitabı niye söylemedin dediler. Halbuki söylenmeye kalksa bin tane kitap söylenir. Ben ortalama bir on altı kitap seçmiştim. Onun dışında burada İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili güzel kitaplar var. Mesela Bahattin Ögel'in Türk Mitolojisi bir ve ikinci ciltleri. Türk mitolojisine ilgi duyuyorsanız okumanız gereken bir kitap. Yani okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap ama hacimli bir kitaptır. bir ve ikinci kitabı okumak belki ömrünüzden beş yıl alabilir. Onun dışında Özkan İzgi'nin Orta Asya Türk Tarihi araştırmaları var. Bunlar yine e, o dönemi, o koşulları anlayabileceğiniz ortalama kitaplardır. O kültürü öğrenebileceğiniz. Onun dışında yine Büyük Hun tarihleri var burada.
Burada birkaç temel eser var. Köymen'in Selçuklu Tarihi cildi gibisinden gibisinden. Aşağı iniyorum. Burada Ötüken'in serisi var. Ötüken Türk tarihçiliğinde güzel bir yayıncılık sergiliyor. Onun dışında mesela Türk Devlet Geleneği, Aydın Taner'in Türk kültürünü, medeniyetini öğrenebilmeniz için ortalama basic bir kitaptır. Çok fazla siyasi tarihe girmeyin. İşte şu, şu tarihte ne olmuştu, böyle olmuştu. Biraz daha olaya dış perspektiften bakmanızı öneririm. Olayı anlamak, yani ne olduğundan ziyade biraz daha e, dönemi anlayabilmek bence daha önemli. Onun dışında yine burada Osman Turan'ın eserleri var. Burada Osman Gazi Özgüdenli'nin eserleri var. Onun dışında burada Ahmet Taşağıl'ın herkese önerdiğim kitapları var. Sürekli öneririm mesela. Köktenli'nin Çocukları, İslam Mitolojisi, Türk Tarihi okuyabileceğiniz güzel kitaplardan biri. Göktürkler kitabı hakeza. Onun dışında yine Osman Turan'ın Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi Tarihi var. Burada e, konudan bağımsız. Mesela burası Türk tarihiydi, burası da Türk tarihiydi. Burası iletişim yayınlarına özel ayırdığım bir yer. Burada mesela Türk dış politikası ile ilgili okuyabileceğiniz temel bir kitap. Üniversitelerde bunun derslerinde okuyabilirsiniz. Onun dışında kişisel gelişim açısından okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Hacimli göründüğüne bakmayın. Olaylar zaten birbirine akıp götürüyor ve kolayca okuyabiliyorsunuz. Onun dışında burada Türkiye tarihiyle ilgili, Osmanlı'nın çöküşüyle ilgili, Sözde Ermeni soykırımı ile ilgili, Osmanlı zihniyetinin oluşumu ile ilgili belli başlı kitaplar var. Burada mesela yine yabancı yazarlarımız. Klaus Kreisner, Christopher H. Newman. Bilmiyorum. Tamamen iletişim yayınlarını sevdiğim için almıştım. Küçük Türkiye Tarihi adında bir kitap. Okudum. Kabaca anlatılmış. Ne diyorlar? Bu adamlar ne düşünüyor? Onların gözünden nasıl Türkiye tarihi diye merak ettim. Aldım ve okudum. Onun dışında burada yine on dokuzuncu yirminci yüzyılla ilgili güzel Osmanlı eserleri var. Mesela Şerif Mardin eserlerini daha önce tanıtmıştım. Jön Türklerin siyasi fikirleriyle yeni Osmanlı düşüncesinin doğuşunun gerçekten Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılını, yirminci yüzyılın bir kısmını anlamak bakımından gerçekten çok değerli bulduğum kitaplar. Burada yine adını sanını duymadığım bir yabancı yazarın Parçalanan Devrim Düşleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde hürriyetten şiddete. Tamamen bu adamlar ne düşünüyor, ne yazmışlar diye merak edip alıp okuduğum kitaplardı. Onun dışında bir tık sağa geldiğim zaman burada Osmanlı tarihi serileri var.
Halil İnalcık'ın Devlet-i Aliye Dörtlemesi. Onun videosunu çekmiştim. Neredeyse beş bin izlendi. Çok fazla yorum atan oldu. Giriş şunu fark ediyorum. Osmanlı tarihini yeni okumaya başlayan insanların anlamadığını, o kitabı okurken birazcık zorlandığı yorumları çok geldi. Ama şöyle bir durum var. Bunu hep söyledim. Bu konuyla ilgili son görüşlerimi de söyleyeyim. Osmanlı tarihi öyle ki çok e, popülerleştiği için, çok fazla herkes yazdığı için herkesin yazdığı eserleri okuyamazsınız. Kayıymış, mayıymış, Cihan İmparatorluğu, dünyaya hükmedenler gibi böyle aşırı milliyetçi kitapları okumanıza gerek yok. Gerçekten Osmanlı İmparatorluğu'nu anlayabilmeniz adına. Bir siyasi, bu bir siyasi tarih kitabıdır zaten. Siyasi tarihini okurken anlamanız için mesela bölgede geçen şehrin adının ne, o dönemki adına bakarsınız, öğrenirsiniz. Eski bir kelime mi gördünüz? Sözlükten açar bakarsınız. Madem öğrenmek, okumak istiyorsunuz bunu yapın yani. Eski Türkçe kelimeler çok fazla anlayamıyoruz dediğiniz zaman o kelimenin anlamlarına bakın. Yoksa seviyeyi çok düşürürsünüz. Daha başlangıç için okumam gerekiyor diyorsanız. Ben bunu lise ikide on beş yaşında okumaya başladım yani. Aradan geçmiş on sene. Neyse, onun dışında burada dediğim gibi Halil İnalcık'ın serisi siyasi tarihtir. Onun dışında daha çok Osmanlı zihniyetiyle ilgili Osmanlılar neden kuruldu, amaçları neydi, ne yaptılar ve yıkılırken hangi zihniyetlerle yıkıldılar gibi daha çok düşünce dünyasına inmek istiyorsanız okuyabileceğiniz yine çok kitap var. Mesela bakın burada daha demin dediğim gibi Osmanlı zihniyetinin oluşumu Ali Fuat Bilkan. Gerçekten çok hoşuma gitmişti bu kitap. Biraz daha Osmanlı zihniyetinin oluşumuna edebi yönden yaklaşıyor. Edebi yönden yaklaşması da benim çok hoşuma gitmişti. Burada yine Halil Hoca'nın çalışmaları var. Burada yine Zeki Velidi Togan'ın çalışmaları var. Teşkilat-ı Mahsusa ile ilgili çalışmalar var. Zafer Toprak'ın Kurucu Felsefenin Evrimi. Henüz okumadım ama çok merakla bekliyorum okuma sıramın gelmesini. Uzun da bir okuma süreci olacak çünkü. Bu kitabı gerçekten merak ediyorum. Kitabı alın mesela. Atatürk'le ilgili o Atatürk'ün zihniyetiyle ilgili, felsefesiyle ilgili okum bir şeyler mi öğrenmek istiyorsunuz? Veya öğrenmek zorunda da değilsiniz. Okumak mı istiyorsunuz? Mesela güzel bir örnek burada. Onun dışında Lozan kitabım var. Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili kitaplar. Burada yine konudan bağımsız çalışmalar var. Mesela işlerinde Haçlı Seferleri ile ilgili, Atatürk'ün yazıştığı belgelerle ilgili, Niyazi Berkes Türkiye'de çağdaşlaşmayı daha önce de önermiştim. Çalışmalar var. Onun dışında yine alt kısımlarında da konudan bağımsız çalışmalar var. Yani ortalama bir kütüphanede sizin için elle tutulur birkaç İslamiyet öncesi Türk tarihi kitapları, dünya tarihinin daha giriş en başından okuyabileceğiniz. Mesela dünya tarihiyle ilgili güzel bir kitap önermiş olayım. Bu görüntü de pek hoş olmadı ama.
Mesela bunu bana bir hocam önermişti. Clive Poynting'in Dünya Tarihi kitabı. Mesela dünya tarihiyle ilgili başından sonuna okumak istiyorsanız güzel bir kitap. Ben başından sonuna okumadım. Ama yer yer inceledim. Birkaç yer çok hoşuma gitmişti. Ayrıntılarına şu an inemeyeceğim. Onun dışında burada özel çalışmalar da var. Koçi Bey Risaleleri gibi. Ama ortalama bir kütüphane kuruyorsanız size önerebileceğim şeyler, konularla ilgili çok fazla ayrıntısına inmeden genel o dönem, okuduğunuz dönemi anlayabileceğiniz kitaplardan oluşan bir kitaplık kurabilirsiniz. Dersiniz ki benim e, hedefim daha ileride, daha büyük bir kitaplık kurmak istiyorum. Onun dışında daha demin size gösterdiğim gibi Koçi Bey Risaleleri gibi, Koçi Bey Risalelerinin yorumlanması, Koçi Bey Risalelerinin yorumlanmasının analizi kitaplarına kadar inebilirsiniz yani. Onun dışında ortalama böyle bir kitaplık. Kitaplıkla ilgili videolar insanların ilgisini çekiyor. Benim de çekiyor. Ben de her gittiğim evde ilk önce o evde kitaplık varsa o kitaplığı incelemeye başlarım. Genel hatlarıyla bu videodan diyebileceklerim bu kadar. Yine burada ya konudan bağımsız yayın evlerine göre ayırdığım kitaplar var. İçlerinde Türk tarihinden İkinci Dünya Savaşı'na kadar pek çok konuda kitap var. Hepsini zaten yer yer video video e, detayına iniyorum, anlatıyorum. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.